Hayaletler uçuşuyor stüdyomuzda. Pekala, orkestramız hazır. İvana Sert hazır. Hanımlar, beyler, İvana Sert! Ne tatlısınız. Ee, fotoğraflarınızdan daha güzelsiniz. Özellikle Instagram'a koyduğunuz videolarınızdan da daha güzelsiniz.
Öyle mi?
Orada bir filtre yapıyor musunuz? Yapıyorsunuz.
Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum.
Instagram'da bir filtre, filtreniz var, evet. Bir de tabii ki bu biz e, bu en eski formatımız. Bu en eski formatta e, şimdi oturuyoruz. Burada otururken genelde bana değil, yani hangi profiliniz güzel bilmiyorum. Şimdi kadınların özel profilleri vardır. Şuradan güzel çıkıyorum, buradan güzel çıkıyorum. Sizin hanginiz güzel? Hangi profiliniz daha güzel?
Ben önce kameranın nerede ol- olduğunu çözmek istiyorum. Ona göre profil seçeceğim.
Kameralar artık eskisi gibi değil.
Nerede bakıyorum, hangisi?
Hangi kameranın ışığı yanıyorsa o bize bakıyor.
Ha, orada. O zaman eğer kamera o tarafta beni bakıyor, ben bu tarafta bakıyorum.
Evet. Bu tarafta, evet, bu taraf, bu taraf.
Evet.
Ama hep bana bakmak zorunda değilsiniz. Yani direkt seyirciye de bakabilirsiniz.
Şimdi seyircide baktığın zaman hangi profil? Ha tamam, okey.
Ay o kadar uzun sürdü ki yani.
Ya benim de hiç, hiç yani böyle takıntım yok.
Evet.
Onu söylemek istiyorum. Biraz şey yaptım da.
Peki niye kendinizi filtreliyorsunuz?
Ee, filtre e, bazen yok.
Niçin? Sizde estetik var mı?
Yok.
Yok, belli oluyor. Yakından bakıyorum.
Sıfır. Hiç yok.
Hakikaten yok. Yok, hakikaten.
Hakikaten yok. Yok. Yok.
Yok.
Hakikaten yok.
Hakikaten yok. Evet.
Makyaj var.
Sadece, sadece makyaj var ama makyaj bile yapmanıza gerek yok.
<laughs> Evet.
Ve çok seksi bir diş aralığınız var.
Diş arası. Aynı.
Eskiden Tarkan'da vardı. Niye kapattırdı orayı?
Onu kısmet kapattı kendine, bilmiyorum.
Ne yapılıyor? Yani bir şey mi döküyorlar içine?
Yani dişçiler çok teklif geldi bana. Yani Türkiye'nin dişleri kapatalım diye kapatalım.
Evet. Kapatalım diye mi?
Ben de asla kapatmak istemiyorum. Ben kendim dişleri çok memnunum.
Hı.
Ve bu benim imza olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki Madonna açtırdı mı? Madonna'nınki ayrıldı sonra.
Zamanda bence. <laughs> Zamanda açılıyor belki biraz da.
Hı? Belki zamanla açıyor ama o çok şey buldu onu, çok cool buluyor galiba, değil mi?
O, onun zaten e, çocukken zaten dişlerinde aynı şekilde. E, açıktı, açıktı.
Açık mıydı onunki? E uzun süre bir kapalıydı sanki yahu.
Yok.
Neyse, kadın o kadar değişti ki ben de hatırlamıyorum bile.
Ya kadın yani şey Madonna'nın zaten bir Madonna işte. E, açıksa kapalı ise fark etmez yani.
Ha. Ha.
Madonna sonuçta.
Peki bu şarkı söylemek nereden aklınıza geldi demeyeceğim. Çünkü siz daha önce de yapıyor musunuz bu işi zaten?
Şimdi ben de konservatuvar okudum.
Hı.
E, piyano çaldım.
Ne okudunuz?
Konserva konservatör. <laughs>
Ay ne tatlısın yahu. Bu,
Korkuyorum. <laughs> Konuşmayayım mı?
bu, bu Sırpça söylenişi mi böyle?
Konservatör. Ee, evet yani biraz aksan var.
Evet. Çok yakışıyor size.
Yapacak bir şey yok. Yani onu okuduğum için, konservatuvar okuduğum için e, pi- e, piyano bölümde e, yani çocukken altı yaşında başladım bu, bu, bu sevgi.
<laughs> Evet. Hı.
E, müziğin her zaman hayatımda vardır.
Hı.
Kendi besteleri de yapıyordum.
Hı.
E, ve e, hep böyle müziğiyle hayatım devam edecek. Hayalimin e, zaten şarkıcı olmak çocukken.
Hı.
Sonra hayatında e, tabii ki başka rüzgarları esti.
Hı.
E, Miss Sırbistan olarak Türkiye'de geldim.
Hmm.
Burada mankenlik yaptım uzun zamanda.
Hmm, hmm. Hatırlıyorum o günleri.
Evet.
Hmm.
Sonra e, tasarım, tasarımları da başladım.
Hmm.
Modadan zaten her zaman da e, dikkatim çekiyordu ve e, seviyordu.
Hmm.
Tasarımları da dikkat çektim. Tasarımları zaten Hollywood'da bir filmde de, de oynadı benim tasarımlarım. Sex and the City.
Tasarımlarınız mı oynadı orada?
Evet, ya, tasar tasarımları değil.
Hmm. Vallahi şaka yapmıyorum. Tasarımlarınız oynamış.
Mayolar, mayolar giydim e, şeyde, e, orada oyuncular da benim tasarımımı giymiş.
Ha, mayolar. Hmm, hmm. Hmm.
E, ondan dolayı biraz daha
Var mı sizde belgesi filan bir şey var mı? Bir kaydı maydı filan.
var var tabii ki var.
Var. Hmm.
E, ondan dolayı yani şey Fashion Week'te de yaptın, Miami'de, New York.
Övünür müsünüz arkadaşlarınıza, gösterir misiniz bunları arkadaş arasında? Kıskanırlar mı?
E, yani kıskanmamakta da değil de güzel bir şey bence.
Ha?
Yani ben bana beni seven ve benim tarzımı da seven kişiler zaten bence mutlu oluyorlar bundan dolayı.
Hmm.
Yani mutlu olmayan da zaten bana ne?
Hmm.
İlgilenmiyorum.
Bana söyleyin, acaba sizin memleketteki kadın arkadaşlıklarıyla bizim ülkedeki kadın arkadaşlıkları arasında ne fark var?
Yok fark.
Aynı mı?
Aynı.
Gıybet, arkadan e, şey yapma, kuyu kazma filan aynı şey mi?
Tabii canım. Hiç, hiç, hiç. Yani zaten bence dünyadaki her yerde aynı.
Hı.
Ee, karakter önemli.
Herkes böyle kadın kadına düşman mıdır dünyanın her tarafında?
Kadın e, ye- ya zaten şeyde ben çok böyle düşmanlığı da yaşamadım çünkü ben de izin vermiyorum.
Hı.
Yani çok az arkadaşım var.
Hı.
Çok az bir çevrem var ve dostlarım da zaten e, hakikaten dostlar o- olduğu için ben bu tarz şeyleri de çok fazla e, yaşamadım.
Hı. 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 Hı.
E, yani kötü şeyler de yaşamadım.
Hı.
Yani kendine eğer e, iyi bir şekilde e, bir yere koyuyorsa yani insanlar seni çok dokunmaz.
Hı. Hı. Hı.
Yani ben dedikodu sevmem. Dedikodu yapmayı da, dinlemeyi de, de sevmiyorum.
Hı. Hı.
Ondan dolayı ilgilenmiyorum. Kim ne de, dediyse bana da ilgilenmiyor.
Hı. Ama siz biraz düşman çatlatıyorsunuz.
E, ya olabilir de e, ama yani bence de insanlar herkes kendinin güzelliği var.
Güzelsiniz bir kere. Ha? Evet.
Herkes bir şekilde de güzel bence.
Hı. Hı.
En önemli iyi insan olmak.
Beraberce izleyelim klibi. Ee, çok da güzel bir yerde durduk. Bütün güzelliğiniz e, meydanda. E, nedir bu? E, nedir o yeni bir dizi başladı başlıyor bilmem. Ben hiç seyretmedim onu. Game, Game of Thrones'u.
Game of Thrones.
Game of Thrones seyrediyor musunuz onu?
Evet. Ee, ben de çok izlemedim.
Evet.
İz-
Ama öyle bir havam var. Yani Metin'le beraber, Arolat'la beraber bu klibi ele alırken ne düşündünüz herhalde?
Var.
Game of Thrones'u mu düşündünüz? Başka bir şey mi düşündünüz? Bilmiyorum. Benziyor mu?
Ya Metin'in kendinin e, zaten şey e, bu ortama yarattı. Kendi kafandan kendin e, düşünce. Yani beni tanıyarak, beni e, izleyerek e, böyle tanrınca, tanrı gibi bir şey yapmayı istedi.
Hı. Onu tanrıça diyemiyorsunuz, farkındayım onu. Her denediğinizde olmuyor.
Evet, tanımıyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim, sizi çok üzerinize gidiyorlar.
Nasıl nasıl bir
Yok efendim işte şarkı söylemiş de sözlerimi anlaşılmıyor böyle. Bu kadar saçma sapan laflar edilir mi? Zaten sözlerin anlaşılmaması diye bir şey yok. Sözler gayet güzel anlaşılıyor. Ayrıca da anlaşılması da çok gerekmiyor. Yani şarkı sözleri. Mesela e, Nesloş programımızı duymayanlar için çeviren e, arkadaşımız. Onu ekranın şu anda e, görmüyorsunuz ama... E, Şimdi görüyorsunuz. Bakın Nesloş'u görüyorsunuz. Biraz, he, şimdi Nesloş mesela biraz önce şarkı sözlerinizi tamamen çevirdi.
Evet. Evet.
Tamamen çevirdi. Ve bize kadar da biliyor musunuz ki bize kadar da e, şarkı sözleri çevrilmiyordu.
Yani ilk
Biz e, Neslihan Hanım'la beraber çalışmaya başladıktan sonra biz ondan istemediğimiz halde şarkı sözlerini de çevirmeye başladı. Ve birçok duymayan, duyma problemi insandan öğrendim ki dediler ki bana, biz yıllarca ulen şu şarkılarda ne dendiğini anlayamıyoruz, millet hopluyor zıplıyor, bu kadar gerizekalı laflar edildiğini bilseydik, sizin şarkınızla ilgili söylemiyorum, yani genelde şarkılarla ilgili hiç buna üzülmezdik dediler.
güzel. Çok güzel bir şey.
Çünkü Neslihan öyle bir hizmet yaptı ki duymayanlar için hakikaten bütün şarkı sözlerini çevirdi ve nefret ettiler. İyi ki duymuyoruz bile dediler. O kadar yani.
İnşallah benim şarkıyı beğenecekler ve duymaya sevecekler.
İnşallah. Peki. Peki. Burada şimdi bir şeye dalıyorsunuz. Böyle bir geçmiş zamana gidiyorsunuz. Bir flashback var.
Evet, aynen öyle.
Neresi orası?
Flashback var.
Neyi görüyorsunuz orada? Ne olabilir?
Bizim bir dünya ve bir Tanrı uyandı. Tanrı.
Hmm.
Tanrı uyandı. Kadın Tanrı uyandı.
Kadın tanrı.
Evet.
Kadın tanrı. Evet.
Evet ve e, orada zaten eski.
Tabii bu tabii eski e, eski tanrı, mesela Yunan tanrıları var değil mi?
Evet.
Yani işte efendim mitoloji var.
Mitolojik. Aynen öyle.
Aslında aslında tabii ki burada tanrı derken mitolojik tanrılardan bahsediyoruz.
Evet. Tabii.
Böyle bir mitolojik bir tanrı, kadın tanrı var. Kim bu mesela? Kim olabilir? Siz kendinize kimi yakıştırıyorsunuz? Diyelim ki Ivana diye.
Bir Amazon, Amazon kadın olabilir. Olmaz mı?
Yahu Amazon kadını olmak istemeyen bir kadın bulsam vallahi alnından öpeceğim.
Wonder Woman, Wonder Woman olabilirim.
Hepsi olabilir. Amazon kadın da ama zaten Amazon gibi görünüyorsunuz. Görelim. Ee, bu adamlar sizi görünce mi dövüşmeye başlıyorlar?
Ben onlara izliyorum, izliyorum.
İzliyorsun. Zaten bir spor olarak dövüşüyorlar.
Gizli gizli. Ay, evet. Ee,
Aklıma geyikleri getirdi. Ee, geyikler böyledir. Yani e, hani böyle doğa belgesellerinde görüyoruz. Bu e, bütün e, doğadaki hayvanatın biliyorsunuz çiftleşme mevsimleri var.
evet.
Ee, insanlar bunun dışındadır e, canlılarda. E, yok memelilerde.
Çünkü bizim mevsim ihtiyacımız yok.
E, ve burada geyikler, e, geyiklerin bu mevsimleri geldiğinde e, erkekler tabii koşuyorlar koşuyorlar. Erkek bir geyiğin arkasından koşuyor e, ve e, belli ki ona e, diyorlar. Ha?
Ama
Yani ama diyor kim kazanacak? Aynı mesele. Sizde burada öyle mi oldu?
yok. Ee, öncelikle e, güreş bizim milli spor olduğu için özellikle ondan dolayı güreş orada göstermek istedim. Bir. İkinci geyik de düşünemedim. Geyiğin kafasım hiç yoktu. Orada iki tane güreşçi.
Ne?
E, Gayet güzel güreşiyorlar. Çünkü ben güreş, güreşte de severim.
<laughs> Bu bizim milli güreş değil ama.
Milli milli spor.
Hayır bu bizim ama güreşiyorlar bunlar.
Güreşiyorlar.
Bana daha böyle bir hani başka bir şey gibi geldi.
Hayır, hayır, hayır güreşiyorlar.
Ha. Ha.
Ciddi güreşiyorlar. Özellikle ben milli spor olarak yani sevdiğim için <laughs> istedim.
Hmm.
Geyikleri düşünemedim.
Düşünme. Ama milli sporu da destekliyorsunuz.
Evet, evet, kesinlikle.
Evet. Allah sizden razı olsun.
Ee, evet ve orada bakışlar oluyor aralarda ama o da yani kadının, erkeğin bakışının kıskandı.
Evet. <laughs> Ha. Ha. Ha.
Ha, ben suçluyum, seni çok sevdim diyor.
Hmm.
Sen beni aldattın ya da bir şey mi yaptı, kötü davrandın falan.
Hı. Hı hı.
E, görmezden geldim diyor ve orada kendine ifade yani yüzünde zaten gördünüz çok e, kızdım orada yani.
Hı. Şu dakikaya kadar anlamamıştım biliyor musun?
Böyle. Neden? Ne yap?
Vallahi billahi o kadar güzel anlattınız ki. Bir de bu kızın Türkçesine laf ediyorlar. Devam. Dur. Bu da ama Metin de güzel kullanıyor değil mi insanları?
Çok, çok.
Ha? Yakışıklı kanter içerisinde böyle demir tavında dövülür falan.
Kesinlikle. Bu arada kostüm için aynen.
Ama bizim güreşçiler de sonra bir değiştiler böyle bir hani fileler mileler filan, milli sporda o yok, o başka.
Yok, o başka. Hayır, o başka adamlar.
Gece oldu artık.
O başka adamlar, alakası yok.
Milli sporcular artık başka bir şeydeler.
Yok yok, onlar başka adamlar.
Ha.
Bambaşka bir e, organizasyon.
E, tamam, milli sporla alakası yok çünkü onun.
<laughs> Yok.
Zaten evet.
Kostüm için söylemek istiyorum. Hakan Akkayan'ı yaptı kostümünün.
Hı. Çok güzel Hakan Akkaya'nın kostümleri.
Onu hakikaten yani çok teşekkür etmek istiyorum.
Hı.
Ee, şarkının ilgili bir iki kere iki şey söylemek istiyorum.
Hı.
Ee, sözleri e, Şehrazad'ın yazdığını.
Lütfen. Şehrazat yazdı sözleri.
Evet, Şehrazad'ın da yazdığını çok teşekkür ediyorum da bu arada Murat Yeter e, müziğini de yaptı.
Evet, çok önemli. Hı. Hı.
Ve evet, kesinlikle çok güzel bir timde çalıştım ve muhteşem bir iş yaptık düşünüyorum.
Murat Yeter de harikulade. Evet, kesinlikle. Burada keselim klibi diye mi söylüyorsunuz? Yok, hayır, devam edelim.
Hayır, devam.
Devam.
<laughs>
Dur. Şimdi benim kliplerde hakikaten anlamadığım bir şey var. Ee, yani bir klibin tabii bir konusu her zaman olması gerekmiyor. Yani müzik, müzik aslında yönetmenin aklına bir tema getiriyor ve o tema uyarınca yönetmen bunu çekiyor.
Evet, kesinlikle. Aynen.
Fakat ben bizim kliplerde gördüm, bizim şarkı söyleyen kişi, mesela siz klibin bir yerinde kendinizi dağlara, tepelere, ovalara vuruyorsunuz. Böyle aklını kaçırmış gibi ah ulan falan.
Tanrı, Tanrıyım ben. Orada kişi değilim, orada şarkıcı değilim. Ben Tanrıyım.
Böyle tanrı, böyle bir Yunan tanrısı yok.
Var, nasıl yok?
Böyle kendini dağlara vurup Allah Allah diye.
E, dağlarda yaşıyorlar. Yani zaten şeyde, bahçede olmam yani çiçek koklama. Tanrı böyle yani uyanıyor güneşle beraber.
O klipler bana hala güzel geliyor. Çiçek kokladıkları klipler vardı böyle fazla.
O
Ama biz de şimdi ne çabalıyorsunuz yani, o kolay mı o klibi çekmek yani böyle?
hiç on sekiz saat çektik, canımız çıktı.
Evet.
E, terledik yani şey, hem oyuncu, dansla, dansçılara herkese hakikaten çok teşekkür ediyorum.
Çıkmaz mı? Hı hı. Evet.
Emeğin sağlık herkesin, çok çalıştık.
Çok güzel olmuş. Evet ve klip klip dünyasında bir yenilik hakikaten. Çünkü bir de masraftan da kaçınılmamış değil mi?
Evet, hiç kaçırmadık yani hakikaten e, her şeye, her şey ne varsa yaptık.
Ha? Mükemmel. Peki.
Bence çok güzel bir çıkış. Şarkı güzel. Çalınıyor mu radyolarda filan?
Çok teşekkürler. Evet.
Koydunuz birkaç tane.
Evet, evet aynen öyle.
Instagram'da gördüm.
Başladık yeni.
Evet.
Zaten beş gün önce e, yayınlandı.
Çok yeni daha.
D M C D için e, çıkardık şarkıyı.
Evet. Evet, evet.
E, çok güzel tepkiler aldık.
Evet.
E, ben de Instagram'da sürekli destekliyorum. Yani bana e, video çeken, şarkı ezberleyen kişiler çok videolar yolluyorlar. Aynı anda onları destekliyorum, koyuyorum sürekli.
Onlar da ha. Hı.
Pideciler kadar, e, genç kızları kadar, bebekleri kadar pideciler.
Kimler kadar? Pideciler mi? Ha ha, onun için de.
Ramazan'dayız ya, pide yapan kişiler.
Ama buna da ne güzel söylediniz bu Ramazan'ı da ifade etmek için.
Ramazan'da yani o kadar güzel.
Hayırlı Ramazanlar demek için.
Hayırlı Ramazan da herkese.
Pideci ya, ben pideciler deyince yani pideciler sizin hayran grubunuz mu dedim.
Hayır, hayır, hayır.
Ha değil.
Pide yapan kişiler, o emeğin veren, terleyen, ter terleyen benim şarkıyla beraber bunu yapmak beni ne kadar mutlu etti anlatamam.
Ha, niye pidecilerden bahsediyor ben hala anlamadım.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü Ramazan dönemi.
Ha, Ramazan dolayısıyla ama Ramazan'da çok kişi, davulcular da var mesela.
Evet. Ama pide, özellikle pide de e, seviyorlar.
Onlar da canım pide mi istedi?
<laughs> Onlar yolluyorlar video, ne bileyim, onları paylaşıyorum.
<laughs> Ay, pidecilere özellikle teşekkür ediyoruz.
Ee, köpeklerle beraber de çekiyorlar yani.
Evet. Tabii Ramazan, Ramazan bizim e, toplumumuzda, e, birçok toplum gibi bizim toplumumuzda da kutsal bir ay.
Evet.
Ramazan, Ramazan işleri var. Ramazan'la ilgili e, meslekler var ve bir ay boyunca hakikaten tüm inananları rahatlatmak, yedirmek, içirmek için tabii ki e, dört başı mamur önemli bir çalışma sürdürülüyor.
Evet. Evet.
Ama burada sizin pidecilere teşekkür etmeniz de e, harikulade oldu. Bu İkoncan ismini size kim taktı?
Arkadaş.
Hangi arkadaş?
Nurettin Hasman.
Bravo. Ne güzel bak. Ne sorarsam söylüyor. Hakikaten ben uzun süredir böyle bir program, iki senedir böyle bir program yaşamadım.
Çünkü yaşamadınız, yapmadınız.
Yani evet ya çünkü yapmadım. Evet, net az. Bu YouTube kanalınız nasıl gidiyor?
Güzel ama ben onu bıraktım bir sene önce. Ee, zaten YouTube'u bıraktım e, çünkü başka bir proje vardı.
YouTube'u mu bıraktınız?
E, televizyon proje vardı.
Hı.
Onu da yaptım. Ee, uzun süreç ve zaman, YouTube çok zaman ister biliyorsunuz.
Hı. Kendi isminizle bir e, ruj markası yaratmışsınız.
Evet, kozmetiğe girdim. İvana Sert hem rujlar, marka, marka tamam.
Hı. Söylemeyin ismini, marka söyleyemiyoruz. Marka söyle. Kendi isminizle bir ruj markası.
Kendim, kendim isimde bir e, ruj marka olarak yarattım.
Evet. <laughs> Maskaram var.
Maskarada da var kendim isimden, aynen.
Ama marka söyleyemiyoruz o yüzden. Evet.
Yok, markada asla yok ama kendim isim olarak olduğu için hiç de marka gerek yok.
<laughs> Peki bir şey soracağım. Şimdi bu kadar güzel bir kadın, bu kadar güzel bir kadın ee, bir ruj markası, maskara markası, kozmetik markası yaratabilecek kadar cesur, bunları satabilecek kadar akıllı, bu kadar doğru konuşuyor geçmişle ilgili. Yani her şeyiniz tamam. Niye çıkardığın ilk şarkının adı imalat hatası yahu?
Çünkü aşık oldum.
Neye?
Şarkıya, sözlerine, her şeye, müziğe aşık oldum.
Peki bu size yazılmış bir şarkı mı?
Bana üstüne dikilmiş. Elbise gibi.
E olur mu, siz imalat hatası mısınız? Niye size böyle bir...
Ben kendim için söylemiyorum ki.
Ya kime söylüyorsunuz bunu?
Aa, o var.
Kime söylüyorsunuz bunu?
Artık bende kalsın.
He?
<laughs>
Peki. Peki bu şarkıda, bu şarkıda yine böyle bir adama şey mi var? Yani laf mı koyuyorsunuz bir adama?
Aslında bu da gönderme herkese her şey için olabilir.
Gönderme. Olabilir.
Siz de düşün.
Sözleri hatırlıyor musunuz, şarkı sözlerini?
Nasıl hatırlıyor? Tabii ki biliyorum kendim şarkı.
E bazen insan o kadar çok şey yapıyor ki mesela ben Seda Sayan'da biliyorum. Seda Sayan playback yaparken hiç şarkı sözlerini hatırlayamaz.
Öyle mi?
Hey, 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 hey diye bir şey yapar, o sözler gider.
Yok. Ama ben de biraz fazla ezberlemeye çalıştığım için çünkü Türkçemde bir...
Ama çok şarkısı var onun, kolay değil. Evet. Nasıl, nasıl başlıyor şarkı?
O sen misin?
O sen misin?
O sen misin?
Başka bir sözü var herhalde.
İflah olmaz. O sen misin?
Kolaymış.
O sen misin?
Güzel.
İflah olmaz.
Hı.
Ee, buldun duymaz.
Dur bulacağız.
<laughs> Vurdum duymaz. <laughs> Bir saniye.
Ne?
El avuca sığmaz.
Hı.
İmalat hatası mı bu?
Hmm.
O sen misin arkamdan dolan do, dolan arkamdan donup dolanan yılan.
Arkamdan dolan devamı var mı? Bu kadarla mı bitiyor?
Yılan işte.
Arkamdan dolanan yılan...
Arkamda donup dolanan yılan.
Yılanların böyle bir huyu yoktur. O başka bir şey olmasın.
Yani metafor olarak diyelim.
Metafor olduğu belli.
Evet.
Çünkü hiçbir yılan, yani yılanlarla ilgili çok söz vardır. Hani su içerken yılan bile dokunmaz mesela.
Doğru.
İşte yılan, yani şimdi aklıma gelmiyor. Tuncer sen biliyor musun yılanla ilgili? Ha?
Yani
Ee, bu bir birçok söz var mesela böyle halk deyimi nedir? Şey biliyor musunuz? Çıktım erik ağacına, topladım hamını mamını. Ee, hayır hayır öyle değil.
hamın amını mamını.
Topla erik ağacıyla bir şey. Erik mevsimi oradan aklıma geldi. Şimdi erik çıktı ama yılanla ilgili değil o. Ee, şey... E, mesela yılan, genelde yılan karşıdan gelmez mi?
Ya yılan iyi bir e, hayvan bence. Biz de biraz onu e, şey büyütüp
Arkadan dolanan, dolan arkama yılan.
yani dolanıyor yani, yani bir arkamda konuşan bir gibi, bir kötü konuşan bir.
Ha, arkadan konuşan yılan.
Evet, arkandan evet konuşan bir ve kötü niyetli birisi gibi.
Ben, ben evet tam anlayamadım. Ha. Peki, neyse şeyde yayında toplar. Yani şarkı söyleyince sözler gelir.
Geliyor.
Ha? Ben de bizi oyun oynuyoruz.
<laughs>
Harem Kabare diye bir oyunumuz var. Hatta programın ama gelmediniz, geleceksiniz.
Ya biliyorum ya, gelmedim ama geleceğim, geleceğim mutlaka.
Burada burada oynuyoruz.
Duydum.
İlerleyen e, saatlerde diyeyim uzun bir program yapacağız. Harem Kabare ekibi de burada olacak. Ben orada iki tane şarkıyı yarım yamalak söylüyorum. Fena da değilmişim işte, beceriyoruz diyorlar. Herhalde yani üzmemek için belki öyle söylüyorlardır. Şarkının sözlerini hatırlayamıyorum. Hatırlayamıyorum, hatırlayamıyorum. İki tane şarkı var.
Arada
Bir Hayko Cepkin şarkısı, bir Teoman şarkısı. Sağ olsunlar izin verdiler. Oyunumuzda kullanıyoruz. O kadar zor ki ama şarkıyı söylemeye başlayınca diğer sözler akla geliyor.
Sizde de öyle mi oluyor?
Müzik duyduğum zaman da evet tabii ki aynı anında.
Müzik, müzik duyduğunuz zaman peki. Şimdi ben bu şarkıyı merak ediyorum ama arzu ederseniz önce şarkıyı söyleyelim.
Tamam.
Ondan sonra da sizin klibin, e, klibiniz biraz erotik mi? Ya da siz mi erotik ya da ne yapsanız mı erotik oluyorsunuz?
Ya ero- erotik değil. Yani bence e, erotik değil. Orada biraz yani şey var. E, bambaşka bir dünya yarattık biz orada. Geri zamana döndük yani. Geri geri dönüşü.
Hmm, geri zamana. Flashback.
Flashback aynen.
Evet.
Ve e, orada bir e, tanrı gibi, tanrınca gibi bir e, oyunlar var.
Hmm.
E, Güre Metin Arola çekti.
Metin Arolat çekmiş klibi.
Sağ olsun çok güzel oldu.
Harikulade bir yönetmendir, harikulade bir dosttur.
Ben de çok çok seviyorum.
Çok severim ben de.
Ben de. Yani Metin, e, ben onun da e, e, sanatında aşığım. E, çok iyi e, yönetmen olduğu için e, düşünüyorum.
Hı hı. Ben de, ben de bayılıyorum. Ben de bayılıyorum.
Ondan dolayı ben onu seçtim.
Tamam. Şimdi klibe birazdan bakacağız ama e, şarkınızı böyle deli gibi burada e, salonda kendi kendinize söylemek ister misiniz? Çünkü seyircimiz olmadığı için böyle hani evde söylüyormuş gibi, mutfakta söylüyormuş.
Evet. Kameramanlarımız var bol bol. Orada bizi izleyenlere, arkadaşlarımız da orada.
Evet, evet, onlarla beraber.
Herkese. Valla var yani en az elli kişi var burada.
Peki. Mesela e, şey var, e, sallanan atımız var. İsterseniz o da olabilir.
Onun, onun üstüne söylemem ama yanında gelebilirim. <laughs>
E, yani bura, bu, burada ya da burada. Pekala. Ben sizi, ben sizi e, sahnede yalnız bırakacağım ki deli gibi şarkını söylemek için.
Ben dekor kullanırım.
Merak da ediyorum şarkıyı. Dinlemek istiyorum yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben ne hatırlıyorum sizle ilgili biliyor musunuz? Bodrum'daydınız. O zaman e, bir e, mekan vardı. O mekan çok e, revaçtaydı o zamanlar.
Evet.
Önünde böyle gazeteciler bekliyordu filan. Ben de ben de Bodrum'da oturuyorum yani anne baba filan böyle.
Hı hı.
Ondan sonra hasbelkader ben oradan geçiyordum. Baktım böyle siz deli gibi poz veriyorsunuz. Dedim bir kadın var dükkanın önünde, çıldırmış herhalde dedim. <laughs> Hakikaten yani meğerse gazeteciler var. Yani böyle ge- gece vakti böyle bir e, giriş gibi bir yerde siz böyle onları görünce, onları gör ya genelde tabii farklı poz almalar oluyor. Mesela şey oluyor mesela daha e, nasıl söyleyeyim mesela cemiyet hayatından insanlar oluyor değil mi?
Hı hı. Hı. Evet.
Cemiyet hayatından insanlar mesela onlar çok işleri varmış gibi yani o kadar O kadar biziler ki, o kadar biziler ki yani o kadar vakitleri yok ki.
Anlamlı.
Halbuki yan gelip yatıyorlar sabahtan akşama. Ben hiç zengin sevmem biliyor musun?
Evet.
Sen sever misin?
Ya ben de öyle. Ben tam halk insanım.
Ben de nefret, servet düşmanıyım.
Society'de zaten alakası yok.
Yani evet. Ondan sonra böyle onlar böyle aceleyle şeye gelirler.
Hı hı.
E, küçük çantalarıyla aceleyle sergiye şey bu da olmadı da aceleyle sergiye gelirler.
Aha, aha. <laughs>
İyi akşamlar.
Hmm.
Böyle sergiye gelirler. Ondan sonra hemen resimlere bakarlar, hemen satın alırlar ve giderler.
Evet.
Allah onlardan razı olsun. Onlar satın almasa bu kadar resim satılmaz zaten. Ama e, bazıları da şeydir, böyle dururlar. Bir de durup bekleyenler vardır. Kırmızı halıda filan. Herkes yeteri kadar çekti mi diyerek de. O çok sıkıcıdır.
Evet.
Meşhur olamamıştır o.
Evet.
Ben fırtına gibi gelir geçerim. Genelde bir şöhret olarak geçerim, arkadan dolaşırım filan. Sizde şöyle bir şey oluyor. Siz... E, O gün geldiniz oraya, yanınızda eşiniz vardı. O tarihte evliydiniz.
Evet.
Çok tatlı adamdır, onu da çok severim.
Evet, evet.
Sağ olsun. Hayatta değil mi?
Hayatı.
Mutlu, mutlu.
İyi, evet, evet.
Evet, evet, peki. Ondan sonra Allah, Allah uzun ömür versin.
Hala nefes alıyor. Evet.
Sağ olsun. Evet, benim de dostumdur eskiden.
Amin.
Siz orada adamı bıraktınız.
Hı hı.
Adamı bıraktınız. Önce şöyle bir hareket yaptınız.
<laughs> Ay nerede seyirciler ya?
Ya, hayır, hayır ya yok seyirci, seyircisiz yapıyoruz.
Bir alkışlar istiyorum.
Ya saçmalamayın.
Ya bu da olay bir şey ama.
Ondan sonra şöyle bir şöyle bir hareket yaptınız. Şöyle adamcağız da kaldı öyle, ne oluyor, delirdi herhalde. Önce şöyle bir hareket yaptınız. Sonra böyle duvarlara yaslandınız filan.
Huu.
Şöyle bir şeyler yaptınız falan.
Evet. Aynen.
Bir beş dakika filan orada poz ver. Ama çok gençtiniz ve modeldiniz değil mi? Üstümü çıkarabilir miyim?
Evet. Şimdi evet. Mankenlik böyle bir şey. Pozu.
Mankenlik böyle.
E pozu biliyoruz ya.
Ve kamera gördüğün anda kafayı mı üşütüyorsun?
Anında yani mesela akşamda yatıyorum yani saat dörtte beni kamera geliyorsa uyandırıyorsa beni ağzımda kamera sokarsa ben de hemen pozu yaparım.
Hı. Hemen.
Hemen. Direkt yani profesyonel deformasyon gibi bir şey.
Ha.
Ondan dolayı evet doğru. O pozlar bende çıktı <laughs> ve siz de bunu gördünüz.
Bir şey soracağım. Siz e, fotomodellik de yaptınız ama podyum modelliği, yani elbise taşıyan model, onu da yaptınız.
Tabii yaptım, tabii tabii yaptım. Çok da yaptım. Hem Türkiye hem de yurt dışında.
Hı. Boyunuz kaç efendim?
yetmiş dört.
E az o podyum için.
Ama e, az bulamadılar. Çünkü mesela Kate Moss.
Ha bizde o kadar kadın mı yok diyorsunuz? Yok, bizde seksen bir, seksen bir, seksen küsur kızlar var.
Yok Kate Moss. Hayır hayır yani hep,
Geçen gün bizim kabareye iki metre iki santim bir kadın geldi.
o çok uzun.
Korkunç uzun.
Fazla.
Yani hakikaten korkuyorsun.
Yani mesela Kate Moss bir yetmiş üç ya da dört e, boyu ve hala ama çünkü e, defilede yapıyor.
Hmm. Ama o daha çok fotomodel gibi değil mi? Defile de yapıyor.
Yapıyordu zamanda, şimdi artık değil de ama yapıyor.
Hmm, hmm. Hmm, hmm.
Yani çok defilede yapmadım tabii ki.
Hmm.
Yani sürekli sürekli şey yapmıyordum ama yapıyor, yapıyordum.
Peki bu defile mi? Yani foto modellerde aslında Kate Moss gibi filan defile, yani onlar da mutlaka sizde de öyle güzel bir yüzünüz var ve ifadeli bir yüzünüz var. Ama podyum modelle mankenlerine, mankenler diyelim onlara. Ee, birisine fotomodel diyelim, birisine manken diyelim. Bu mankenlerde şey yok, bir yüzde ifade yok. Bu ne zamandır böyle? Sizin zamanınızdan başladı. Yani son gelip podyumun en ucunda son bakışları çok salakça oluyor.
Şimdi,
Bunu istiyorlar mı?
şimdi böyle.
Niye?
Tasarımcı ne istiyor çok önemli ve hangi modeli taşıyorsun çok önemli. Hangi kıyafetin e, tasarımı taşıyorsun çok önemli. Yani mutlaka bir e, koreografi var, mutlaka bir ifade var, mutlaka bir müzik var.
Hı.
Ona göre uygun e, şey e, hem de yüzü, yürüme hem de e, ifade olması gerekiyor. Yani mimikler ve şeyler.
Hı.
Ondan dolayı biz o dönemde yani askı gibi diyebilirim, askı.
Askı gibi. Öyle, öyle mi düşünüyordunuz ki? Ya bunu size soruyorum çünkü ben hakikaten hayatımda herhalde hani programa gelenler olmuştur ama hiç model tanımadım. Yani yakından bir model tanımış değilim. Böyle bir manken falan öyle bir şeyim yok.
Yani mankenler, modeller de şey akıllı bir kadınlar.
Yani dolayısıyla hı,
Onu da söylemek istiyorum. Sadece az akı, akıllı kadınlar, yani çoğu da akıllı kadınların da var.
akıllı mıdırlar onlar? Hı, hı, hı,
Tabii ki yani her işinde de e, daha fazla zeki de ve daha az zeki insanlar var. Ama e, mankenin e, güzel bir mesleği ve eğer e, yani e, kıyafetini taşımak ve yürümek de, de, de bir, bir sanat aynı zamanda.
Hı. Siz akıllı bir kadın mısınız? Nasıl buluyorsunuz kendinizi?
Akıllı buluyorum kendimi.
Akıllı buluyorsunuz.
Evet.
Peki hiç hayatınızda mesela sevdiceğinizle kavga ederken filan hiç size böyle ya sen akıllı mısın, akıllı değilsin filan dediği oldu mu? Salaksın sen filan. Bunu der tabii ki insan kavgada der de sizi nasıl akıllı mı bulur sevdikleriniz? Mesela aşklar dünyasında, duygusallıklarda.
Kesinlikle e, zaten tabii fizik fizikten e, sonra e, insanlar bence de daha e, beyin olarak yani bir, bir bakması gerekiyor. Yani her şey fiziksel olarak da değil. E, eğer çok güzel bir kadın olabilir ama e, beyinde bir şey yoksa bence de çok boş.
Öyle akıllı adamlar tanıdınız mı? Yani siz akıllısınız da adamlar akıllı mıydı?
E, adamlarında da akıl olmalı.
Yani size size güzellikle değil beyinle bakacak adamlar, ha?
Aynen. Kesinlikle. Ben de zaten e, şeyde e, çok akıllı da da
Hep akıllı adamlarla mı beraber oldunuz? Geçmişe dönük olarak diyebilir misiniz ki ben hep akıllı adamlarla beraberdim?
yani akıllı adamlardı.
Bir sıralama yapar mısınız mesela en zekiden en gerizekalıya kadar?
Akıllı adamlardı.
Ha?
Akıllı, akıllıdı. Yani hepsi akıllıydı. Kesinlikle akıllıydı.
Ya ne güzel kız ya, ne tatlı ya.
Eğitimli ve akıllıydı. Ama öyleydi.
Maşallah, ben alkışlıyorum sizi, çok tatlısınız hakikaten.
Öyleydi. <laughs> Sağ ol.
Yani. Halbuki insan düşman da olur değil mi eskilerle ilgili?
Hayır. Yok yok zaten e, yani ben seçtim onları.
Ha? Der misiniz öyle Allah belasını versin diye?
Demek ki eğer ben e, akıllı olmayan insanlarla beraber olsaydı ben akıllı değilim demek ki.
Hmm.
Yani benim seçim e, demek ki iyi bir seçim.
Hmm.
Çünkü ben kendimi zeki olarak e, hissediyorum.
Hmm. Öylesiniz. Öylesiniz, samimi söylüyorum.
Ondan dolayı e, benim arkadaşlarım herkes bayağı akıllıydı.
Hmm. Hmm.